Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Traffic Racer oynuyoruz. Bayağıdır oynamıyorum. YouTube'da video çekmiyorum. Video dışında az çok geliştim işte. 1 milyar para falan kazandım. Tüm arabaları aldım. 9 milyon gitti ama. İşte haydi başlayalım. Aslında bu hileli. Evet, hileli. Ben açıklama kısmına linkini koyarım. Android oyun.net galiba. İşte oradan indiriliyor. Hilemiz. Minecraft'ın APK halini falan da oradan indirebilirsiniz. Bayağı güvenilir. Ben zamanında indirdim. Yani oluyor. Zaten aynı şey Traffic Rider'da da var. Aynı hile. Yine aynı yerden indiriyoruz. Yani www.androidoyun.club. Buradan indiriliyor. Tüm hileli oyunları falan buradan indirmenizi öneririm. Mesela parayı görüyor musunuz? Çok iyi. Ve bunda güçlendirmeler fazla fazla var. Tamam mı? Alayım abi. Alayım. Önemli mi yani? Bak ne kadar güçlendiriliyor bak. 120 falan falan. Çok fazla güçlendirme var buralarda. Ve yani anlıyor musunuz? Hileyle çok kolay oluyor her şey. Ama benim sevdiğim araç oyunda bu. Yeşil, siyah çok güzel bir araç. Mesela buna bir tane siyah eldiven çok güzel gidiyor. <laughs> Böyle bir video hile tanıtımı gibi oldu. Sponsor falan yok bu arada. Ben bunu isteyerek çektim. İnşallah telif yemeyiz. Öyle işte. <laughs> Sonsuz can var oyunda zaten. Sonsuz da çarpsan da bir şey olmuyor. Bak, mesela görüyor musun? Sonsuza girdim. Yola çıkayım. Hadi durmadan çarpacağım. İnmede kalmış. Şuraya hemen oynadığım yere çekeyim. Tuşlar yani.
389 falan basıyor bu. Çarptım mı? Sonsuz bu tabi. Aa. Bunun artı 1 milyar falan yazıyordu da orada. En azından her şeyin sonsuz para olarak oyunda. Çok iyi bir şey oluyor. <laughs> Anlıyor musunuz? Böyle bir şey. Ben zaten hızlı indirme linkini açıklama kısmına koyacağım. Buradan indiriliyor. Burada az çok bir şeyler yaptırıyor size. Ben direkt bu linki koyacağım. Bunu değil, bunu işte. Buradan şuna basıyorsunuz, iniyor. Sonra Traffic Racer indirmek istiyorsunuz mu falan. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Video buraya kadar değil, tanıtımı oldu bildiğiniz. Haydi bay bay.